Halep Başkonsolosluğu'nda Türk bayrağımız anlı şanlı dalgalanıyor.
Ve Türk bayrağı on üç yıl sonra Halep'te göndere çekildi sayın seyirciler. Esad'ın devrilmesinin ardından Türkiye, Suriye ile diplomatik ilişkilerini yeniden başlattı. Başkent Şam'daki büyükelçilikten sonra Suriye'nin ikinci büyük kenti Halep'teki başkonsolosluk da faaliyete geçti. Açılışa katılan Şam Maslahat Güzarı Burhan Köroğlu, Suriye-Türkiye ilişkilerinin daha çok gelişeceğini söyledi.
Duygulanmamak, gururlanmamak elde değil.
altmış bir yıllık Baas rejiminin devrilmesinin ardından Türkiye, Suriye'nin ikinci büyük kenti Halep'te de diplomatik faaliyetlerine başladı. Halep Başkonsolosluğu'nda on üç yılın ardından yeniden Türk bayrağı dalgalanıyor.
on üç yıl sonra büyük an geldi. Halep'te ay yıldızı bayrağımız yeniden göndere çekiliyor.
Açılışa katılan Şam Maslahatgüzarı Burhan Köroğlu, Suriye ile Türkiye ilişkilerinin önümüzdeki dönemde daha çok pekişeceğini söyledi.
Rejimin sona ermesinden sonra Suriye'nin gerçek sahipleriyle gerçek bir ilişki kurarak yeniden ülkemizin hem Suriye'nin kalkınmasına katkıda bulunmasını sağlayacağız. Hem yıllardır misafir ettiğimiz Suriyeli kardeşlerimizin ülkelerine güven içinde dönmelerini sağlama konusunda elimizden geleni yapacağız.
Şam Maslahatgüzarı Burhan Köroğlu, Türkiye'nin Suriye'ye destek vermeye devam edeceğini ifade etti.
Suriye'nin yeniden dünyaya açılmasına, Suriye halkının layık olduğu e, refaha, e, barışa, huzura yeniden kavuşmasına Türkiye olarak destek olacağız.
Türk bayrağı göndere çekilirken Halep Başkonsolosluğu önünde toplanan Suriyelilerin alkışları dikkati çekti.
Çok e, duygulandım. E, yıllardır bu anı bekliyoruz. E, on üç yıl sene a, a, ardından bu konsolosluğun açılması iki kardeş e, halkının, iki kardeş ülkenin zafer günü gibi sayılıyor.
Halep Başkonsolosluğu'nda vize ve pasaport işlemleri yapılacak.
والله اليوم اللي سمعنا الافتتاحية القنصلية،
Daha önce on üç yıl boyunca bir işlem gerçekleştirmek için Lübnan'a gidiyorduk. Şu an Türkiye'nin başkonsolosluğunun burada açılması işlemlerimizi halletmemiz için çok iyi oldu.
بعد ما افتتحوا القنصلية.
Başkonsolosluk Suriye'deki iç savaş nedeniyle iki bin on ikinin Temmuz ayında hizmet vermeyi durdurmuştu. Suriye'de Esad rejiminin sekiz Aralık'ta devrilmesinin ardından Türkiye Suriye ile diplomatik ilişkilerini yeniden başlattı. Bu kapsamda on iki Aralık'ta Şam Maslahatgüzarı olarak Burhan Köroğlu atandı. Şam Büyükelçiliği de on dört Aralık'ta açıldı.
Suriye'de Esad